Merhaba sevgili Bilgi Sebili takipçileri, bu videomuzda sizlere Arzum marka bir doğrayıcıdan bahsedeceğim. Sevgili arkadaşlar, Arzum'un Choppy isimli A R on bir otuz üç kodlu doğrayıcısı altı yüz wattlık bir ürün sevgili arkadaşlar. bir litrelik şeffaf hazneye sahip. Evet, hemen paket açılımına geçelim. Ürün paketinden görmüş olduğunuz gibi bir adet motor, kesme bıçağı, kesme aparatı, bir litrelik hazne. Hazne de görmüş olduğunuz gibi bir litrelik, bakın şurada maksimum bin mililitre diye yazmakta sevgili arkadaşlar. iki yüz, dört yüz, altı yüz, sekiz yüz ve bin mililitre olarak geçmekte. Alt kısmında görmüş olduğunuz gibi bıçağı tutan bir mili bulunmakta. Ve taban kısmında da kaymayı engelleyen kauçuk pabuçlar bulunmakta. Sağa sola kaymasını engelliyor. Bir adet de şeffaf hazne kapağı bulunmakta. Şeffaf hazne kapağının içerisinde de bir adet conta bulunmakta. Ürünü satın aldıktan sonra nasıl birleştireceğiz ona bir bakalım. Görmüş olduğunuz gibi bıçakların üzerinde şöyle basit plastik koruyucular var. Bunlar kullanıcının elini kesmemesi için paketle birlikte gönderilmekte. Eğer bana sorarsanız bu küçük parçaları atmayın. Her kullanımdan sonra üzerine takın. Ta ki yırtılıp eskiyinceye kadar kullanın. Çünkü bunu belki de başka bir yerde muhafaza etmeniz gerekebilir ya da herhangi bir şekilde garantiye göndermeniz gerekebilir. Yine üzerine takıp saklayabilirsiniz. Bıçağı görmüş olduğunuz gibi şu alt kısımdaki beyaz kısmı mil kısmına denk gelecek şekilde, bıçaklar alta denk gelecek şekilde takıyorsunuz. Daha sonra şeffaf hazne kapağını üzerine kapatıyorsunuz. Şurada tutma yerlerine şu kenardaki çıkıntılar denk gelecek şekilde. Şöyle elle bir kontrol ediyorsunuz arkadaşlar dönüp dönmediğini. Daha sonra motor kısmını şurada bakın kavisli bir bölüm var. Bu bölüm şuralara denk gelecek şekilde, bakın burada da zaten onun karşılığı bulunmakta. Bunu üzerine getirip kapatıyorsunuz. Ürün artık kullanıma hazır. Görmüş olduğunuz gibi çalıştırma butonunun işareti burada. Tabii ki burası içeriye basılmıyor fakat şöyle komple buraya bastırdığınızda ürün devreye giriyor. Bakın switch'in sesini zaten duyuyorsunuz. Bu sesi duyduğunuzda çalışmaya başlıyor. Ürünü boş çalıştırmak doğru değil. Kitapçığını okuduğunuzda orada size ürünü boş çalıştırmayınız, zarar görebilir şeklinde bir uyarısı bulunmakta. Şimdi ben fişe takacağım. Sadece boş şekilde çalışıp çalışmadığını bir kontrol edeceğiz. Ürünü düz zeminde kullanmamız gerektiğini ifade ediyor kullanma kılavuzu. Evet, görmüş olduğunuz gibi çalışıyor. Bu ürün prize takılı olsa bile şu kapak tek başına çalışmıyor arkadaşlar. Bu ürünün çalışabilmesi için mutlaka buraya takılı olması gerekiyor arkadaşlar. O, o şekilde çalışması gerçekleşiyor. Evet sevgili arkadaşlar, bu ürünle ilgili söyleyebileceğim bir şey daha var. Ee, bir yıl artı bir yıl daha ek garantisi var. üç yıl zaten garantisi var. Ee, bir yılda bununla birlikte toplamda dört yıl garantili bir ürün. Bu garantiyi de Arzum web sitesinden, yani arzum nokta com nokta tr üzerinden gerçekleştirebilirsiniz. Ürünün faturası ile birlikte. Bu arada fiyat takibi için belki önümüzdeki zamanlarda, yani bu videonun çekim tarihinden sonra fiyat karşılaştırması yapmak isteyebilirsiniz. Şu anki fiyatı iki yüz yirmi T L, iki yüz on dokuz T L doksan kuruş sevgili arkadaşlar. Kullanımla ilgili çok ciddi uyarılar var sevgili arkadaşlar. Bu ürünün içerisinde kesinlikle buz parçalamaya kalkışmayın. Buz ve kemik sevgili arkadaşlar bıçakların düşmanı, mutlaka cihazınıza zarar verecektir. Cihazın şu üst kısmını, elektrikli olan kısmını, yani motorun olduğu kısmını kesinlikle suya daldırmayın. Suyun içerisinde yıkamayın sevgili arkadaşlar bu ürünü. Bunu nemli bir bezle sildikten sonra kuru bir bezle iyice kurulayarak öyle muhafaza edin. Ve her kullanımdan sonra mutlaka ama mutlaka alt hazneyi, bıçağı ve kapağı mutlaka yıkayın arkadaşlar. E, kullanıcı kitapçığında bir tablo vermiş. Bu tabloda hangi türden ürünleri kaçar saniye çalıştırabileceğinizi söylüyor. Her on saniye çalıştırıldıktan sonra altmış saniye dinlendirilmesi gerekiyor. Yani cihaz çok fazla ısınıyorsa soğumasını beklemek için iki dakikada geçmesi gerekebilir, üç dakikada geçmesi gerekebilir. Ürününüzün uzun ömürlü kullanımı için önemli. Yağ, bal ve peynir gibi karışımlar için beş saniyelik bir çalıştırma süresi önerilmiş ve maksimum iki yüz elli gram yağ, üç yüz elli gram bal gibi bir karışım öngörülmüş ve bunun için beş saniye çalışma normal gösterilmiş. altı parçadan oluşan bir soğan, yani ortalama üç yüz gramlık bir soğan için altı saniye çalıştırma süresi öngörülmüş sevgili arkadaşlar. Maydanoz, et, bisküvi ve havuç için de et için iki yüz gram öngörülmüş sevgili arkadaşlar. Şimdi bu tip ürünlerde et parçaladığı her ne kadar iddia edilse de bu ürünler eti parçalarken çok zorlanıyor. Bu nedenle haznenin içerisine koyacağınız et mutlaka sinirsiz ve kemiksiz olmalı ki cihaz rahatlıkla parçalayabilsin ve gramajının çok hafif olması gerekiyor. Yani burada görmüş olduğunuz gibi iki yüz gramdan bahsediliyor. iki yüz gramlık parçalara ayıracağınız etleri on saniye çalıştırıp bir dakika bekleterek kullanabilirsiniz. Her kullanımdan sonra mutlaka ürünü temizlemeniz, yıkamanız gerekiyor. Yani bu alt hazneyi yıkamanız, temizlemeniz gerekiyor ki örneğin soğan parçaladınız. Soğan biliyorsunuz kokulu bir sebze ve ürün içerisinde koku yapacağı için derhal temizlenmezse görmüş olduğunuz gibi arada kanallar falan var. İşte şu alt kısımlara da olabilir. Buraları çok iyi bir şekilde temizlemeniz gerekiyor sevgili arkadaşlar. Bunu bulaşık makinesine atmanızı tavsiye etmem. E çünkü bulaşık makinesinin içerisinde bu görmüş olduğunuz keskin bıçaklar diğer kapların çarpması sonucunda ya da kendisinin içerisinde düşmesi sonucunda zarar görebilir, körelebilir arkadaşlar. Bunu o yüzden elde yıkayın. Zaten küçük bir ürün elde yıkanabilir. Ve mutlaka ürünün iç kısmını, dış kısmını güzelce temizledikten sonra muhafaza edin sevgili arkadaşlar. Size kısa bir test görüntüsü de paylaşmak istiyorum. Bir soğan parçalayacağım. Sevgili arkadaşlar, ürün yeni olduğu için henüz yıkanmadı. Yine de bir test videosunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet sevgili arkadaşlar. Kullanımla ilgili bir uyarı daha. E, kabuklu kuru yemiş, yani ceviz, e, fındık gibi ürünleri eğer parçalayacaksanız mutlaka kabuklarından arındırın sevgili arkadaşlar. Yani kabuklarıyla birlikte kesinlikle atmayın. Ayrıca kayısı gibi, işte vişne gibi ürünleri eğer parçalayacaksanız onların da çekirdeklerini çıkartmayı unutmayın sevgili arkadaşlar. Sert ürünler bu parçanın çabucak kırılmasına sebep olacaktır. Bu nedenle buna dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi parçalamak istediğiniz herhangi bir ürün, işte et e, ya da ne bileyim bisküvi ya da soğan gibi ürünleri, domates gibi ürünleri koymadan önce mutlaka önce bıçağı takıyorsunuz arkadaşlar. Ki şu mille, şu görmüş olduğunuz bıçağın dönen bölümüne herhangi bir şekilde gıda maddesi temas etmemeli. Yani burada bunun dönüşünü engelleyecek bir malzeme bu araya girmemeli sevgili arkadaşlar. Bu nedenle öncelikle bıçağı takmanız gerekiyor. Daha sonra da soğanı, örnek veriyorum ben şu anda bir soğan doğraması yapacağım. Soğanı da parçalara ayırıp sevgili arkadaşlar, tek parça değil birkaç parçaya bölerek hazneye atmanız gerekiyor. Daha sonra ürünün kapağını takmadan şu görmüş olduğunuz plastik contanın yerinde olduğuna emin olmanız gerekiyor. Daha sonra şu kenarlarda bakın kitleme tırnakları var. Şunlar. Onlar şu kenarlarda yerleri var sevgili arkadaşlar. Buralara geçiyor. Şu şekilde. Oturduğuna emin olduktan sonra görmüş olduğunuz gibi motor haznesini üzerine yerleştiriyorsunuz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi soğanlar içinde ve bütün, yani parçalanmamış durumda. Ben şimdi ürünün fişini takıyorum.
Ve çalıştıracağım sevgili arkadaşlar. Soğan için listemizde ne diyordu? Şuradaki tablomuzda. üç yüz gramlık bir soğan için altı saniye yeterli diyor sevgili arkadaşlar. Burada üç yüz gramlık bir soğan yok sevgili arkadaşlar. Yani taş çatlasa otuz ya da elli gramlık bir soğan var sevgili arkadaşlar. Bu nedenle belki altı saniye bile çalıştırmamıza gerek yok ama biz yine de altı saniye basalım. Evet. Şimdi çalıştırıyorum. Evet. altı saniye çalıştırdım sevgili arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi soğan tamamen parçalanmamış. Küçük parçalardan küçük parçalardan ziyade şöyle görmüş olduğunuz gibi büyük parçalar da bulunmakta. Böyle bir durumla karşılaştığınızda sevgili arkadaşlar yapmanız gereken bir spatula ile tekrar ürünü karıştırıp tekrar yeniden motoru çalıştırmak sevgili arkadaşlar. Tekrar deniyoruz. Muhtemelen daha fazla soğan koyup bu parçaların daha iyi doğranmasını sağlayabiliriz. Yani içerisinde ürün az olduğunda görmüş olduğunuz gibi bu kenarlarda boşluklar var sevgili arkadaşlar. Bakın nereden baksanız parmağımın ucu kadar bir boşluk burada. Bir o kadar da burada var. Bu kenarlarda kaldığı için ürünler tamamen şu diğerleri gibi parçalanmıyor. Daha fazla ürün koyduğunuzda eminim ki daha fazla parçalanacaktır. Evet, parçalama performansı da bu şekilde. Ürün az olduğu için bu şekilde çıktı. Emin olabilirsiniz. Daha fazla ürün koyduğunuzda daha iyi bir parçalama göreceksiniz. Evet sevgili arkadaşlar, ürünün tanıtım videosunu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımıza yorum yapmayı unutmayın. Herkese sağlıklı güzel günler dilerim. Hoşçakalın.